Fethullah Gülen hadisesi, Gülen hareketi Risale-i Nur'la irtibatını konjonktürel olarak tayin etmiştir. Bir zaman gelmiştir ki biz Nurcu değiliz demiştir.
Reddetmiştir.
Hatta C, Cu takılı şeylere bizim bir alakamız yok demiştir. Kamuoyundan muhatapları bastırmışlardır.
Yani
Nurcu değil misiniz, niçin açıklamıyorsunuz dedikleri de aynen ve onun için resmen avukatlarıyla ve kendileri biz Nurcu değiliz diyebilmişlerdir.
avukatlarıyla yaptırdığı açıklamalar hala internette.
O bakım yere geldiğinde de
Ama yeri geldiğinde de evet.
Evet.
kullanışa elverişliyse konjonktürel olarak nurculukla bağlılıklarını ifade etmekten kaçınmazlar.
Şimdi de Said Nursi, Risale-i Nur vesaire
Bediüzzaman.
Evet.
Bediüzzaman diye isimli hesaplar açıp onlar üzerinden Nur talebelerine karşı psikolojik harp üretiyorlar.
Evet. Doğrudur.
Bir, iki, Nur talebelerine karşı, iki, diğerlerini de işte o bazı kendini bilmez başka şey arızalıları da Risale-i Nur talebeleri üzerine saldırtıp oradan kendileri için bir şey, meşruiyet
Kışkırtıp, evet.
Evet.
damarı üretmeye çalışıyorlar. Bak size de uğraşıyorlar.
Çalışıyorlar. Evet.
Kamuoyunun özellikle Nur camiaları başta olmak üzere, Nur camialarıyla geçmişten beri gelen bir problemi olanlar, duygusal şeyler olanlar varsa bilsinler ki Fethullah Gülen hareketi, yapısı Nurculuğun tamamen zıttında ve Bediüzzaman'ın mesleğiyle alakası olmayan bir meslektir. Kişi odaklı, organize bir yapı ve disipliner bir şekilde emir komuta içinde hiyerarşik bir yapı Fethullah Gülen hadisesinin önemli özelliğidir.